Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hizmet puanı nedir, hizmet alanı nedir, kaç yıl zorunlu hizmet süresi vardır, tercih yaparken nelere dikkat etmeliyiz, bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Atama döneminde olduğumuz için bunları bilmeniz sizin daha doğru tercihler yapmanızı sağlayacaktır. İlk olarak bilinmesi gereken kavram hizmet puanı nedir, ne işe yarar? Hizmet puanı temel olarak öğretmenlerin veyahut da diğer memurluktaki çalışan bireylerin çalıştıkları süre boyunca toplamış oldukları puanlardır ve bu puanlar vasıtasıyla öğretmenler, sağlık memurları ve diğer memurluklar atama, tayin gibi özlük işlemlerinde bu puan üzerinden bir sınıflamaya tabi tutulur ve bulunduğu il dışına veyahut da il içerisindeki bir kuruma geçerken bu puan esasından kendisine bir yer bulabilir. Şimdi hizmet alanı ise ülkemizin 3 eşit parçaya ayrılarak belirli bölgeler dahilinde puanlama sisteminin getirilmesidir. Hizmet alanıyla hizmet puanı ayrı kategorilerdir. Bunlar hakkında biraz sonra tablodan detaylı bilgi vereceğim sizlere. Şimdi örnek vermek gerekirse hizmet alanı 1, 2 ve 3. olan bölgeler zorunlu değildir. 4, 5, 6 olan bölgeler zorunlu hizmet bölgeleridir ve bu bölgelerde en az 4 yıl, en fazla 6 yıl gibi veyahut da 7 yıl gibi kalmak zorundasınız. Bulunduğunuz memurluk sistemine, bulunduğunuz okul düzeyine göre veyahut da ulaşım koşulları imkanlarına, okulunuzun puan sistemine göre değişebilir bu. Okulun puan sistemi de belirli dönemlerdeki imkanlar vasıtasıyla değişebilir. 3 ile başlayabilir, 4'e çıkabilir, 4 ile başlayıp 3'e de inebilir. Bu gibi değişiklikler olabilir. Şimdi bunları hizmet bölgeleri üzerinden değerlendirelim. 3 eşit hizmet bölgesine ayrılıyor bunlar. En zor olan bölgeler ise 3. hizmet bölgesindeki olan yerlerdir. Bizim öğretmen olduğumuz için bize en çok puan getirebilecek bölgeleri tercih etmemiz lazım. Çünkü İstanbul gibi veyahut da Erzurum gibi, Şırnak gibi, Hakkari gibi bölgelerdeki okullar birbirinden imkan bakımından farklı olsa da hizmet puanı bakımından eşit olabilirler. Örnek vermek gerekirse bir öğretmenin yıl boyunca topladığı puan sistemi üzerinden en fazla alacağı puan 30 puandır. Ama yatılı bölge okullarındaki bayan öğretmenler 10 puan, erkek öğretmenler ise ekstradan 8 puan alır. Yani toplamda bir yıl içerisinde 38 puan bir erkek öğretmen alabilir, 40 puan da bir kadın öğretmen alabilir. Böylelikle diğer rakiplerine karşı öne geçmiş olabilir. Yani tercih yaparken yatılı okullarda tercih yaparsanız sizin hizmet puanınız artacaktır. Bu da belirli bir faktör olacaktır. En fazla puan getiren bölümler 6 ile 5, daha sonra tek tek düşüyor. Bunları şimdi örnek üzerinden değerlendirelim. Mesela sosyal bilgiler öğretmenleri için iki il var. Birisi İstanbul, birisi Şırnak. Diyor ki mesela hizmet bölgesi alanı ikinci alanda yer alan, yani zorunlu hizmet bölgesi olmayan ama 6. bölgede yer alan Küçükçekmece Kanarya Ortaokulu size tam 30 puan getirebilir arkadaşlar İstanbul'da bulunduğunuz için. Yine Şırnak'ta bulunan Beytüşşebap'taki bir Bolağaç Okulu size 6 puan getirir. Yani İstanbul'da da çalışsanız, pardon 6 puan dedim, 30 puan getirir. İstanbul'da da çalışsanız, Şırnak'ta da çalışsanız sizin maksimum gelecek puan 30 puandır. Mesela buradaki 5 puanlık bölge olan Küçükçekmece'deki Nasrettin Hoca Ortaokulu 26 puan getirirken Beytüşşebap'taki 75. Yıl Ortaokulu kaç puan getiriyor? 6. hizmet bölgesinde olduğu için 6 çarpı 30 puan getiriyor toplamda. Eğer yatılı bölge ortaokulunda görev yapıyorsanız, bu listede herhangi bir yatılı bölge okulu yok. Orada olduğunuz zaman ekstradan 8 puan erkeklere, 10 puan ise kadınlara gelecek. Toplamda ne yapar size? 40 puan yapıyor. 40 puanı 4 yıl üzerinden hesapladığınız zaman ne yapar? 160 puan mı yapıyor? 160 puanla siz rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz. Yani 30 puanlık birisiyle 40 puanlık birisi tayin istediği zaman 40 puanlık olan her zaman daha iyi bölgeye gidecektir. Şimdi birinci alandaki bölgelere baktığımız zaman hizmet bölgeleri kendi alanlarında 6 bölgeye ayrılıyor. Bunları da şuradan görebilirsiniz. Bakın birinci bölgede olmasına rağmen mesela İstanbul birinci bölgede olan bir il ama zorunlu hizmet bölgeleri yine var İstanbul'un içerisinde. Mesela İstanbul'da zorunlu hizmet bölgesinde 6 puan getiren ya da 5 puan getiren, 5. derecede olan veyahut da 6. derecede olan okulun getireceği puanlar maksimum 18 puanken işte 3. hizmet bölgesinde olan Şırnak, Erzurum gibi illerdeki getirilen puana baktığımız zaman 30 puan oluyor. Bir de ekstradan ne oldu bunların içerisinde arkadaşlar? Yatılı bölge okulu farkı olabilir. Yani her bölge kendi içerisinde 6'ya ayrılıyor ve bunlar da kendi içerisinde puanlama sistemine göre zorunlu veyahut da zorunlu olmayan diye 3'e ayrılıyor. 2'ye ayrılıyor, özür dilerim. Gelelim öğretmenlerin ihtiyaç duydukları temel bilgilere. Mesela iki farklı ortaokul aldım ben burada. Bu dönemlerde ikisine de sosyal bilgiler öğretmeni ihtiyacı var. Birisi İstanbul'da, birisi Şanlıurfa'da, Suruç'ta yer alan bir öğretmen. Baktığımız zaman toplamda derslik saatine, ders sayısına baktığımız zaman ya da ders konumuna baktığımız zaman 7 sınıf bulunuyor Suruç'taki okulda. Öğretmen sayısı 11, öğrenci sayısı 200 öğrenci var. Burada 29 derslik var İstanbul'da, 73 tane öğretmen var ve 1613 tane de öğrenci var Güngören'deki 75. yıl ortaokulunda. Burada muhtemelen sosyal bilgiler öğretmeni ya tayin döneminde olduğu için, yani Şanlıurfa'daki öğretmen ya tayin döneminde oldu ya da ücretli öğretmendi. Bölgesi boşaldı ve buraya bir kadro açıldı. Bu kadrodan dolayı buraya siz şu an tercih yapabiliyorsunuz ve buraya atandığınız zaman muhtemelen siz norm fazlası olmayacaksınız. Norm fazlası demek ne demek? Mesela burada iki tane sosyal bilgiler öğretmeni olsaydı ders saatinin az olması ve ders öğrenci sayısının az olmasından dolayı sizin norma düşme ihtiyacınız olacaktı. 16 saatin altına düştüğünüz her okulda norma düşersiniz ve siz başka okullarda görevlendirilebilirsiniz. Örnek veriyorum, İstanbul'daki bu ortaokulda norma düşme şansınız yok. Çünkü burada 3 tane sosyal bilgiler öğretmeni görev yaparken burada bir tane sosyal bilgiler öğretmeni görev yapıyor ve derslik sayısı, öğrenci sayısı fazla olduğu için kesinlikle sizin burada norma düşme şansınız yok. Hizmet puanlarına baktığımız zaman burası zorunlu olmayan 5 puan hizmet puanı getiriyor ve toplamda 26 puan getiriyor size. İstanbul ise yine zorunlu olmayan 5 hizmet puanı ile toplamda size kaç getiriyor? 26 puan. Yani ikisinde de size eşit puan geliyor. Tayin döneminde istediğiniz zaman ister Şanlıurfa'da çalışın, isterseniz İstanbul'da çalışın, size 26 puan getirecek. Burada dediğimiz gibi ders saati bakımından norma düşme şansınız bulunuyor. Öğrenci sayısı az olduğu için burada çok fazla olmaz. Ekstradan öğretmen gelmezse. Şimdi ulaşım imkanlarına baktığımız zaman İstanbul'da görev yapan bir öğretmen ile Şanlıurfa'daki görev yapan bir öğretmenin imkanlarına bakalım. Mesela İstanbul'dan Şanlıurfa'ya gittiğiniz zaman 450 TL en az bilet parası vermek zorundasınız. Ve uçak bileti 1100 TL gibi bugünkü rakamlarla günde 4 tane uçak geliyor ve Şanlıurfa GAP Havalimanı ile Suruç arasındaki mesafe 81 kilometre, yaklaşık 58 dakika imkanı var. İstanbul'da doğudan giden bir öğretmen olduğunuz zaman mesela Erzurum'dan tayininiz çıktı. 43 dakikaya İstanbul Havalimanı'na, Sabiha Gökçen'e ise 1,5 saatte varıyorsunuz 75. yıl ortaokulundan. Erzurum'dan otobüs bileti 500 TL, direkt uçak ise 900 TL. Günde 4-5 tane de direkt uçak imkanı var. Belirli dönemlerde, yaz döneminde, kış döneminde değişiyor tabi. Gelelim konaklama imkanlarına. Bizim için en önemli faktör bu ve asıl tercih yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli nokta bence bu. Ortalama kiralar Şanlıurfa'da, Suruç'ta baktığımız zaman 1750 TL'ye bakıyor. Ben sahibinden .com'da baktım. İstanbul'dakine baktığım zaman 10.000 lira olan da var, 7.000 lira olan da var, 2.000 lira olan da var. Ama bunlar tabii ki En yakın bölgeleri baktım ben genel anlamda. Yani okula yürüyerek gidip gelebilecek mesafedeki evleri baktım. Ortalama 6500 TL'ye bir ev bulabilirsiniz. 9000 lira maaşınız olduğu takdirde yani geri kalan para sizin hiçbir ihtiyacınızı karşılamaz arkadaşlar. O yüzden İstanbul gibi bölgeleri eğer İstanbul'da konaklama imkanınız yoksa tercih sırasında kesinlikle yazmayın derim. Geçelim hastane ve sağlık hizmetlerine. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne alaka? Çok alaka arkadaşlar. Eğer evliyseniz, çocuğunuz varsa veyahut da oraya gittiğiniz zaman belki evleneceksiniz bir sene içerisinde, bu imkanlar sizi karşılayacak. Mesela benim arkadaşım çocuk doktoru için Erzurum'da çok problem çekiyordu bulunduğu ilçede. Çocuk doktoru yoktu ve çocuğu hastalandığı zaman 4 saat 5 saat yol gitmek zorunda kalıyordu. Mesela ben buradaki hastanelerin doktor listesine baktım. Birçok bölümün Şanlıurfa'daki Suruç'ta doktor imkanları var. Yani tercih edilebilir bir bölge. İstanbul'da yine Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin ek binası yakın. Orada da gidip tedavi olabilirsiniz. Yani İstanbul'da zaten sağlık konusunda sıra beklemek dışında herhangi bir imkansızlık yaşayamazsınız. Gelelim başka imkanlara, sosyal çevre imkanlarına. Şimdi sosyal çevre gezmeyi seviyorsanız Şanlıurfa, Diyarbakır, Antep, Erzurum bu gibi bölgeler, yani doğudaki açılan illerin hepsi sizin için bulunmaz bir nimettir. Bunları tercih edebilirsiniz. İstanbul'da ise kültürel anlamdaki faaliyetler fazla, imkanlar fazla, anlatmaya bile gerek yok. Ama kirlilik çok fazla, trafik kirliliği var, her türlü çevre kirliliği var, gürültü kirliliği var, evden işe giderken günlük olarak geçirmeniz gereken zaman süresi var. Bunların hepsi sizin için bir dezavantaj. Ama Şanlıurfa'da, Suruç'ta maksimum 20 dakikaya evinizden okulunuza gidebilirsiniz. Bu sizin için büyük bir imkan çünkü zamanı siz daha etkin kullanabilirsiniz bu şekilde. Dikkat edilmesi gereken diğer önemli noktalara baktığımız zaman tercih edeceğiniz okulu arayın, imkanlarını sorun. Norma düşer miyim? Kaç tane öğretmen var? Yaş durumları ne? Yaş durumu sizin için de önemli. Çünkü siz genç yaşta atanacak öğretmenlersiniz. Orada arkadaş çevresi bulamazsanız bu sizin psikolojik anlamda yorulmanızı sağlayabilir. Onayı son saatlere bırakmayın. Erkenden tercihlerinizi yani bir gün kala yapmaya bakın. Sıralamalarınızı göz ardı etmeyin kesinlikle. Dikkat edin bu konuda. Mesela ilk yüzde ise 157'deyseniz İstanbul'u tercih ettiğiniz anda direkt İstanbul gelir arkadaşlar. Ama İstanbul'u tercih etmezseniz 41. tercihte İstanbul gelme ihtimali daha yüksektir. Sosyal olun, bilgi toplayın. Daha önceki o bölgelerdeki arkadaşlarınızı arayın. Onlarla bölge hakkında, ulaşım hakkında, diğer sosyal imkanlar hakkında yahut da yakın arkadaşlarınız varsa onlarla görüşerek bilgi edinin ve gerekirse cinsiyet dağılımını da dikkate alın bazı bölgelerde. Çünkü bu da sizin sosyal hayatınızı etkileyecek bir faktör.
Okulların web sitesini inceleyin. Öğretmen dağılımındaki cinsiyet dağılımına bakın. Mesela tek bir bayan öğretmen veyahut da tek bir erkek öğretmen olduğunuz zaman da zorluk çekebilirsiniz. Çünkü arkadaş ortamı bulamazsanız ister istemez sizi bu ilk gittiğiniz süreç zorlayacaktır. Önceliklerinizi belirleyin arkadaşlar. Atanacağınız yerde para mı kazanmak istiyorsunuz, biriktirmek mi istiyorsunuz yahut da sosyal imkanlar mı istiyorsunuz? Bunlara dikkat edin. İstanbul'da eviniz varsa İstanbul'u tercih etmeniz sizin için avantajdır. Bunları araştırabilirsiniz. Yani hizmet bölgesi puanını İstanbul'da yaşıyorsanız çok fazla dikkat etmeyin arkadaşlar. Ama doğudaki bir bölgeye atanmak istiyorsanız para kazanmayı veyahut da para biriktirmeyi amaçlıyorsanız, belki öğretmen maaşıyla para biriktiremezsiniz ama en azından kira bedeliniz cebinizde kalmış olur. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kesinlikle ulaşım koşullarını dikkate alın. Havalimanı olmasına dikkat edin. Sağlık konusunda çok dikkat edin. Yani ben doğuda neresi çıkarsa görev yaparım anlayışını terk edin arkadaşlar. Çünkü gerçekten zor öğretmenlik. Öyle sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Dikkat edin bu konularda. Sizi öyle bir okula verirler ki yani öğretmenliğe başladığınız güne bile lanet edersiniz. Böyle birçok insan var istifa edip geri gelen. Sizler bunlardan olmayın. Doğru tercih yapın. Doğru tercihlerinizi yönetin. Ona göre zaten ister istemez belirli bir düzeyde bilgi birikimine sahip olduğunuz için zorluk çekmeyeceksiniz. Ama hadi tercih yapayım da gelsin şurası gideyim öğretmen olayım anlayışında da olmayın. Bunlar sizin için önemli noktalar. Yorumlara istediğinizi sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Artık kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.